Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videodan sizlerle bugün Minecraft 0.15'te nasıl survival'a girilir onu göstereceğim. Yani Survival Games, Hunger Games'e girilir. Şimdi arkadaşlar benim Hunger Games'imizi sildim. <coughs> Şimdi arkadaşlar Minecraft 0.15'te göstereceğim bunu. Şimdi şu bölgeye geliyoruz arkadaşlar. Şu Add Friend yazıyor. Onun tam sağ yanında bir bölüm var. Bir kere var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Name bölümünde yazalım yine. Açtık oyunları. Oyunları oldu. Oyunları olacaktı. Açtık oyunları. Çünkü alım oyunları olsun. Buraya da arkadaşlar SG yazıyorsunuz. Nokta yazıyorsunuz. LBSG nokta net yazıyorsunuz. Dolum diyorsunuz. Add server'a basıyorsunuz ve alım oyunlarına giriyorsunuz. Ben girdim şimdi. Gördüğünüz üzere tavuk. Tavuk. Skinimiz artık tavuk arkadaşlar. Yani böyle bir server var arkadaşlar. Server geliyor. Karşınıza yalnız biraz kasıyor bende şu anlık. Aslında normalde kasmazdı. Biraz kasıyor biraz. Serhat'ta zaten çok kasıyor. Ve istediğiniz yerlere tırmanamıyorsunuz arkadaşlar. Göstereyim bakın. Burada ben koşuyorum. Bakın durun, bir kere daha göstereyim. Gördünüz mü? Giremiyorum o tarafa. Böyle bir sürü yer var arkadaşlar. Böyle. Serverda. Facecam koymadım gece diye. Ve yüzüm şey diye. Oha, bunlar kız kızı konuşuyorlar. Ne yapayım bir tavuk. İyi tamam, siz kız kız konuşun. Allah'ım ya. Tavuğum ben, erkek değilim ki. <coughs> Kız da değilim, erkek değilim. Tavuğum yani. Tavuğun cinsiyeti belli değil. Minecraft'ta ama. Benim ismim ne abi?
Ha, Ender Babo değil mi? Aynen. Arkadaşlar benim ismim Ender Babo. Ender Babo yani. Çakma ismimdir kendisi. Sam Game sesi olarak yok, Minecraft Delisi Sami olarak değiştirmeyi düşünüyorum. Çıkalım. Evet. Şöyle sizi geri atıyor. Burada yeni özellikler gelmiş. Böyle şunlar falan var. Böyle heykeller dikmişler. Nasıl gireceğimize geldiğimizde böyle bölümler var. Bunların birine basıyorsunuz ve giriyorsunuz. Hunger Games. Şu, şu, şu. Evet, ben niye giremiyorum? Maçlar çoktan başlamış arkadaşlar. O yüzden bu videoyu burada bitireceğim. Çünkü o maçlar orada başlamış. Böyle giriyorsunuz işte. Böyle işte basarak giriyorsunuz. Ama maçlar çoktan başlamış arkadaşlar. O yüzden giremiyorum. Bak join bölümünde de login giriş yapma ne diyor. Yani normalde giriliyor, merak etmeyin. Tavuk. Neyse arkadaşlar, bölüm büyük bir bölüm oldu. Hoşçakalın. Bay bay.